Arkadaşlar hoş geldiniz. Sokağın Kralı'nda dokuzuncu sezonunda beraberiz. Yine hakemimiz Erkan Damar. Bugün bayağı bir kalabalığız burada. on dokuz ya da yirmi kişiyiz değil mi abi?
Var.
yirmi kişiyiz şu anda.
Yarışan sadece yirmi.
Yarışan yirmi kişi var. Kendine güvenen arkadaşlarımızı buradan başarılar diliyorum. Sokağın Kralı dokuzuncu sezon kim kral olacak? Buradan göreceğiz. Maça başlayalım. Şimdi ilk maçımız. Burada soyadlar uzun olduğu için yazmıyoruz. Ömer T, Yasin Arda maçı.
Kendime güveniyorum. İlk defa katılıyorum. Umarım daha iyi yerlere gelirim.
Adım Arda, on yedi yaşındayım. Çevremdekileri yendiğim için sokağın kralı olmaya geldim.
Hakemimiz Erkan Damar.
Arkadaşlar buradan elinize sürebilirsiniz kaymasın.
Kendisi dünya şampiyonu Master biliyorsunuz.
Şimdi hava soğuk olduğu için tişörtle yaptırmıyoruz. İsteyen yapabilir. Hazır başlayacağım. Dur, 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 dur. Arkadaşlar çok heyecanlı. Evet, güzel. Evet, düzeltelim.
Çok hızlı başladılar.
Hazır, başla.
Çok güzel. Üstüne kapandı ve maçı alıyor. Oğuzhan Gümüş, Adil Dere.
Oğuzhan Gümüş, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'da ikamet ediyorum. Sokağın kralı olmaya geldim.
İsmim Adil Dere, Kastamonluyum. yirmi sekiz yaşındayım. Kendime güveniyorum.
yirmi kişi var arkadaşlar. Yasin kazanıyor. Ömer eksilerde. Oğuzhan Gümüş ve Adil Dere'nin maçı. Burada kendine güvenen arkadaşların maçı. Dışarıda yenilgisiz olanlar var.
Hazır, başla.
Kendine güvenenler var. Dere'nin var. İsim?
İsmini yaz.
Oğuzhan Gümüş.
Emrullah Türk Hacı.
Adım Emrullah, yaşım on yedi. Kendimi denemeye buraya geldim.
Halil Kadir Hacı Cevahiroğlu, yirmi dört yaşındayım, Rizeliyim. Normalde yarışmalar eğlenmek içindir ama kazanmayınca da bir manası yok. Bu Sokağın Kralı'nın dokuzuncu seferinde şampiyon olmayı hedefliyorum. Rakiplere başarılar.
Burada yenme de var, yenilme de var. Can sıkmıyoruz. Bu bilek ne ya? Sen kazanacaksın belli zaten. Bileğe bakma hiçbir zaman, onu da söyleyeyim.
Şurayı da biraz düzeltelim. Şunu sıyır abi.
Var var bir şey var.
Sıyır bunu. Biraz daha düzelt şöyle.
Emrullah'la Hacı'nın maçı.
Hazır, başla.
Çok güzel yakaladı.
Burnunu biraz geriye çektirin.
Yakaladı ama bitti.
Tamam, tamam, tamam.
Bitti. Mehmetcan Fuat Dinler.
İsmim Mehmet Can Dönmez. Sokağın Kralı'nda kendimi denemeye geldim. Amatörüm. Kendimi görmeye geldim burada sadece. Yarışmacılara başarılar diliyorum.
Ümraniye'den geldim. Adım Fuat Dinler. Şansımı denemek istiyorum.
Kolunu hafiften sıvıyor.
Adamın kolları kalın, sıyıramıyor da.
Fuat abi daha önce de katılmıştı. Güzel maçlar olacak gibi gözüküyor.
İşte arkadaşlar bilek güreşi. Daha masaya koymadan yukarıdan güreştirmeye başladılar. Arkadaşlar dirseklerinizi koyun, ondan sonra tutmaya çalışın. Havaya kaldırmayın kolunuzu. Komutlarım dışında hareket yapmıyorsunuz. Ben kapatıyorum, öyle kalıyorsunuz. Açalım.
Bak elini şöyle yaparsan faul verir sana. Hiçbir şey oynatmaman lazım. Komut verecek, başlatacak ama haberiniz olsun.
Bekle.
Başla diyecek.
Birazcık güzel. Bak burası bükük. Hazır. Başla.
Mehmetcan aldı. Davut Kaba, Tuna Han.
Davut Kaba, elli sekiz yaşındayım, Kastamonluyum. Bu iki üç ayda yapılan Sokağın Kralı yarışmayı takip ediyorum ve mümkün olduğu kadar giriyorum. İdman yaptım ama iyi dinlenemedim ama gene de iddialıyım. Final oynayacağımı tahmin ediyorum.
Tunahan Çelebi, yirmi dört yaşındayım, Çorumluyum. Rakiplerime başarılar diliyorum.
Çok güzel.
Bakalım nasıl geçecek.
Orası nasıl? Yan hakeme bakıyorum.
Davut, Davut abi düzelt, düzeldi gibi.
Hazır. Biraz şöyle ortaya alalım.
Hakem başlatmak üzere.
Hazır. Başla.
Davut abi yakaladı.
Hadi, hadi T Ç.
Aa.
Ee,
Evet.
Abi, <laughs> abi öyle bir beklersen.
Bir tane dirsek
Bir tane faul aldı. Hiç beklenmedik bir şeydi bizim için.
Tutunalım bir daha. Dur. Birazcık güzel. Orası nasıl?
Bakalım maç ne olacak?
Başla.
Davut abi bu sefer kaçtı. Vallahi çok enteresan şekilde Tunahan Tunahan maçı alıyor.
Evet.
Zakir Erdal abi.
Zakir Karabacak ismim. Bayburtluyum. otuz iki yaşındayım. Kendime güveniyorum. İlk beşe girmeyi düşünüyorum.
Erdal Gök, Sinop. Kendime güveniyorum.
Herkesin bilek bir kalın böyle ya. <laughs> Allah Allah.
Dirseğini koy. İyi böyle. Hazır. Bak üste çıktın ama. Olmaz.
Başla deyince bükersin. Başla deyince bük.
Başla.
Abi kontrol etti. Maçı aldı. Semih ve Recep.
Adım Semih Çiftçi. Sokağın kralında gücümü test etmeye geldim. Kendi halimde güçlüyüm. Bakalım diğerleri ne kadar güçlü.
Baştan bu tarafı kapatıyorum. Bekle.
Recep ve Semih maçı.
Bekle. Bekle.
Kıpırdamayın, kıpırdamayın.
Yüklersen faul veririm. Kapat.
İki faulle de maçı verirsiniz.
Kapat.
Kapattı.
Hazır. Başla.
Allah yendi. Abdullah T, Abdullah C. Soyadları şurada yazıyor.
Selamünaleyküm, ismim Abdullah Sefer Cingöz. Kayınçom için geldim. Kayınçomla beraber geldim. O benim de güçlü olduğumu düşünüyor. Ben de yarışacağım. Arkadaşlara başarılar dilerim.
Daha önceden amatör olarak da bilek güreşçiliği yaptım. Sokakta birkaç defa ve buraya kazanmaya geldim. Sokağın krallarına herkese başarılar dilerim.
Bir dakika, parmağımı bırak.
Ama alamıyorum ki. Ama böyle böyle çok imkansız.
Dur, Şimdi ben başlattım mı? Hayır. Başlatmadım.
Ama güzel duruyor. Tutuşu güzel.
Tutunabilirseniz başlatacağım. Arkadaşlar.
Sen yap hocam.
Hocam.
Hakem tuşu istediler.
Bir tarafta hakem.
Kıpırdamıyorsunuz ama.
Tutuyorsunuz, hiç kıpırdatmıyorsunuz.
Bakalım ne olacak.
Kapat, kapat.
dokuzuncu sezonda enteresan bir maç izliyoruz.
Bekle. Kapat, bekle. Kapat, hop. Bir faul.
Hiç oynatmaman lazım. Hiç.
Bekle. Kal böyle.
Kaldı.
Tamam, çok güzel. Kal. Hazır. Başla.
Ama ama
Aması yok oğlum, bastır.
Çok ters kaldı abi, çok ters kaldın ha. Aman dikkat ha.
Tamam, tamam, tamam.
Ama bir anda başla.
Ama öyle öyle oluyor ama.
Bir anda düşünmemiştim.
Sinan B. Abdülsamet.
Adım Abdülsamet, on dokuz yaşındayım. sekizinci sezon Sokağın Kralıyım. Tekrar katıldım. Birinci olmaya geldim.
Sinan Bilgin, Sivaslıyım. otuz yaşındayım. Üniversite zamanında ben çok meraklıydım bu işe. Şimdi kendimi denemeye geldim. iki veya üçüncü olurum diye düşünüyorum.
Oo, sürpriz bir maç olacak.
De güzel.
Evet.
Yorum yapmak istiyorum. Belki de erken final olabilir.
İkisi de iyi.
Hissettim.
İkisi de iyi.
İyi hissettin abi.
Öyle hissettim.
Tabii bilemeyiz. Bilemeyiz.
Arkadaşlar hakem tutuşuna gidelim çünkü çok kalabalık.
Bilemeyiz dendi.
Alttan üstten mi?
Samet, Odaklan.
Üstten. Parmağını götürürsen faul veririm. Bekle. Senin
Odaklan.
Hazır. Ready go.
Evet.
Hazır. Ready go.
Sadece geri çekerse sıkıntı.
Bağa gider.
Bak kaçtı. Abdülsamet geçen sekizinci sezonun şampiyonu olmuştu. Bu arkadaş da çok büyük sürpriz oldu.
Uzun maç olursa da diğer maçları etkiliyor.
Evet. Daha yukarı.
Arkadaşlar onu dirseklerinizi koyarak yaparsanız tamam tamam bir şey olmaz. Kapattım.
Kıpırdamayın ama.
Bekleyin.
Hazır.
Kıpırdamayın.
Kapattım. Ready go.
Vallahi beklenmedik bir şekilde maçı aldı.
Maç.
Korkmaz abiyle Hamza atıyor.
Korkmaz olarak Ardahan. Kendime güveniyorum. İstediğiniz kişiyle güreşebilirim.
Adım Hamza Bilal. Allah'a şükür bugüne kadar pek fazla kaybetmedim sokaklarda. Kazanmaya geldim.
Şu an bitti abi. Bir de artlar eksiler başlıyoruz bu sefer. Kazananlar galipler.
Az bir şey açın arkadaşlar. Evet. Haydi bismillah başlayalım.
Korkmaz abi fark etmez demişti kim gelirse gelsin.
Evet tutunun bir.
Burada burada izleyeceğiz maçı.
Yaklaş biraz masaya. Yaklaş.
Bakalım nasıl olacak.
Hazır mısınız? İyi misiniz? Hazırız. Sen iyi misin? Hazır. Başla.
Ve maçı Hamza kazanıyor.
Maç. Korkmaz abi. Şimdi arkadaş
Yenikler kategorisinden devam ediyoruz. Şu an yenilenler elenmiş sayılıyor. Yenilenler. Kazanıp şampiyon olabilirsiniz.
şu anda yenilen yirminci olacak arkadaşlar.
Ömer Adil.
Hazır. Başla.
Kim aldı?
yirminciyi belirledik.
Ömer.
yirminciyi yaz abi.
Adil aldı.
yirmi.
Ömer yirmi oldu. Emrullah Fuat abi.
Hazır.
Kanal Erkan abi olsa şu an üç yüz bin bile olurdu.
Başla. Abi senin refleksler bugün çok zayıf ya.
Fuat abi
Toka yap abimle.
on dokuz, Emrullah. Davut abi Erdal abi galiba. Ha, Erdal abi.
Hazır. Başla.
Davut abi maçı alıyor. Erdal abi on sekiz oluyor.
Sen hep parmaklarına saldırıyorlar. on sekiz oldun abi.
Abi kurayla alakalı. Aşağıda olsaydın dokuz olacaktın belki abi.
Yani
Şimdi Recep Abdullah. Abdullah T.
burası da öyle. Hazır. Başla.
Abi ama terse giriyorsun ya.
Hop abi. Dur. Dur.
Yok, hakem faul verir hemen verir.
Sen hiç karışma.
Faulü verdi zaten.
Bir tane dirsek faulü. Dışarıya, geriye doğru bir saniye. Şu şekilde çıkardım. Buradan çık.
Mehmetcan Hacı.
Tutunalım bir daha. Hazır. Dur, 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 dur. Başla demedim abi. Başla demedim. Bir daha tutunalım. Tutunun. Biraz da böyle çekin. Çok güzel. Daha güzel olur. Bir daha tutunun. Hazır. Başla.
Desek iki faul abi. <laughs> İki faul maç.
İkinci faul maç.
İki faul oldu.
Dirseği kontrol edin. Kolun kuvvetli.
on yedi. Abdülsamet Korkmaz abi. Korkmaz abi daha sonradan bizi gördüğü için geldi. Yani sokağın kralına gelmek için gelmedi. Kenarda bizi görünce burada.
Bakalım nasıl olacak.
Evet, hazır mısınız? Hazır. Başla.
Korkmaz abi gayet güzel bir savaş veriyor.
Tamam.
on altı oldu kendisi.
Genç, genç adamlar.
Şimdi artılardan yapıyoruz.
Hacı dayı on altı oldun. Bilekleri solladım bak on altı oldu. yirmi olmadı yine.
Yasin Oğuzhan.
Evet, tutunalım arkadaşlar. Ben güzel görüyorum tutunmayı şu anda. Hazır. Başla. Evet, maç.
İsmi öğrenebilir miyim? Oğuzhan artılarda Hacı Mehmetcan'ın maçı.
Maç.
Artılar maçları gayet güzel. Bundan sonra maçlar bizi bekliyor.
Hazır. Başla.
Kim? Yok abi.
Tamam.
Abi Tunahan Za- Zakir.
Avantajlı, ikinize de avantajlı olmasın. Böyle tutun. Hazır. Birazcık güzel. Hazır. Ready go.
Abi çok terse gir.
Dur, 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 dur.
Bir de faul oldu.
Dirseği çıktı, bir faul.
Bir faul evet.
Daha sen gitmeden çıktı. Şunu az bir şey düzelt. Hazır. Başla.
Vallahi yakaladı ve geri geri.
Bırak.
Dirsek faulü. Çıktı. Ha, çıktı. Çıktı girdi.
Dirsek faulü maç.
Semih Abdullah C.
Tutunun hemen böyle kapatalım bunları. Bunu kapat. Bunu kapat. Bunu düzelt. Hazır, başla.
Bileği düşürdü. Abi omuz çok terse kalıyor bak. Şu arkadaşın omuzu çok sakata giriyor. Bak sakatlayacaksın abi. Abi aman aman. Kolun kırılır. Kol, çok kolay kolun kırılır, anlamaz.
Benim mi? Ama iyi gibiydim şu an hocam.
Yok. Zaten kol kırma pozisyonu burası.
Sen böyle.
Tam burası. Çat yapar.
Dur, dur, dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin, sakin, dur.
Gelir sakatlanırsın.
Bak şimdi şöyle yaparken şuradan kırarsın. Bu kol buradan kesilecek, şunu kırarsın.
Ben anlamazsın bile hissiyatını.
Yani tamam, güzel şampiyon olmak güzel de sakatlık olursa dur, bunu büktün, bunu büktün.
İçeri bükerse güzel.
Hazır, başla.
Abi ters. Aman. Şu an çevir.
Abi
Vallahi aslında çok güzel yerden dönecek mi? Abi şu maç bitse bir an önce yoksa sakat.
bırak, bırak. Yine tehlikeli pozisyon, bir faul. Yoksa kıracak, kendi kolunu kıracak.
Kıracak evet.
Hazır, başla.
Bir dakika. Şuraya geldin, Davut abiyle açacaksın. Abi şu.
Tamam ah, yakınım.
Abi terse giriyorsun bak.
Ya hocam şu an elleme, şu an güzel.
Tam kır, kıracak kolunu ha abi.
Yok yok kırmayacağım Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Abi öyle baskı atma, öyle baskı atma.
Ulan benim içim acıyor.
Abi.
Abi dur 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 abi.
Abi aman aman.
Tamam, tamam.
Kol gidiyor.
Gidiyor. Abi sen olaya
Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım.
uyandıysan.
Ben faalden kaybediyorum yani.
Yani tehlikeli pozisyon da daha biraz şey yapsa
Evet.
Pozisyon yanlış pozisyona giriyorsun.
bak şuradan kırarsın kolunu. Sen onun farkında değilsin.
Şimdi ben faul yaptım mı hocam?
Faul faul.
Tehlikeli pozisyon
O faul direkt alman gerekiyor yoksa sen sakat kalırsın.
Tamam.
yani
Eline sağlık kardeşim.
Güzel savaş verdiniz.
gel.
Sinan Hamza.
Çok üsttesin ama sen rahat mısın?
Hamza aç onu da.
Hazır. Başla. Dur.
Evet bir kalktı indi.
Dirseğin bir havaya kalktı. Önce burayı kapatıyorum. Burayı kapattım. Hazır. Başla.
Hadi Hamza.
Çok çekişmeli maç oluyor. Çok güzel maç oluyor.
Hadi Hamza bismillah.
İki taraf da çok yakın ayrıldılar. İki taraf da çok yakın.
Bak. Böyle yaparsanız başlatmam. Şöyle güzel. Hazır. Başla.
Yakaladı vallahi. Yok, ortada geçer bu maç biraz. Vallahi aldı maçı. Güzel bir maçtı. Kaybeden on beş oluyor. Adil Yasin.
on beş mi?
on beşi diyoruz ki daha heyecanlı maç çıksın.
Evet. Evet. İkiniz. Hazır. Başla. Evet. Maç.
Emrullah Hacı.
Önce kapatıyorum. Bekle. Bekle. Kapattım. Başla.
Şu an eller dağıldı. Ön bilekler iyice esnedi. Yok, buradan bağ muhtemelen kaçacak. Abi gene omuz sakata girmeye başlıyor karşı tarafın. Daha girmedi de.
Yok.
Daha girmedi. Daha girmedi de girebilir de. Yok, çıktı. Yok, çıktı zaten, çıktı.
Ne?
Sakat, sakat pozisyon değil.
Elini kaçır ki bağ yapayım. Kaçırmadan yapamam. Hazır. Başla.
Abi aman tehlike.
Ne yapsam aynı pozisyona giriyorlar.
Abi tehlikeye giriyorsun.
Bırak, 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 bırak.
Sakat pozisyon. Sakat pozisyon.
Tehlikeli pozisyon, faul, maç. Sakatlanırsın.
Çünkü kolun gerçekten bak böyle oluyorsun. Bak bir göstereyim sana.
Çok kuvvetlisin, dayanıyorsun ama kas, kas dayanır, kemik dayanmaz, sakatlanırsın.
Böyle kalıyorsun. Kırılır kol.
Ama başla.
Davut Kaba Hacı. Davut abi kontrol etti. Maçı yavaş yavaş alıyor.
Tamam, tamam, tamam.
Zakir on üç alıyor.
Maç. Kaç oldu?
Davut abi on üç oldu. Davut abi.
on üç oldun, güzel.
Abdullah Abdullah C.
Aynen aynen.
Bir dakika, önce bu tarafı kapatın. Yalnız bunu birazcık şöyle. Evet, çok güzel.
Düz olması lazım aynen.
Hazır. Başla. Tamam, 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 tamam. Elimi koydum mu durun. Maç.
Abdülsamet Hamza. Emrullah Davut abi atacaksın.
Hazır.
Adi bir tane bay geçiyor.
Başla. Maç.
Abdus Abdus Abdülsamet aldı. on iki on bir. Oğuzhan Mehmetcan artlara geçti. Kazananlar grubu devam ediyor. Abi sana soruyorum. Bu taraf mı bu taraf mı bay geçsin?
Üst taraf.
Üst bay geçiyor. Üstü bunu buraya koyacağız şimdi az sonra. Yani şu, şuraya koyacağız. Tamam.
Evet, çok güzel. Ben görüyorum şu anda.
Ready go yok.
İyi, hazır.
Uyumayalım, başlatacak.
Başla.
Yakaladı. Kazanan mutlaka ismini. Tunahan Semih.
Tutunun. Hazır. Başla.
Abi şimdi sen şey demiştin, bay geçsin diye. O bu bay geçsin dedin. Sinan'ı oraya koyuyoruz. Sen dedin, ben yapıyorum abi. Sinan Oğuzhan'ı şuraya aldık. Sildik. O buraya aldık. Emrullah Davut abi.
Kimle kim? Emrullah. Öbürü kim?
Emrullah Davut abi. Ne demek kim abi?
Davut abi.
Davut abi ne diyorsun abi?
Gel abi. Gel abi.
Tutamadım, çok önce çok dolgun.
Hazır. Başla.
Davut abi onuncu oldu. Abdullah C. Abdülsamet.
Tutunun, başlatacağım gördüğüm anda. Hazır.
Sen de kanka, sen de vereceğim o zaman. Ne?
Evet, evet.
Ha, he.
Ha.
Hocam sen yap en iyisi ya.
Değişik.
Oğlum zaten güçlüsün, bırak da ben başlayayım. Hocam siz tutturabilir misiniz?
Tutturayım mı?
Tamam. İkisi on bana döndü.
Bende hiç magnezyum yok ama.
Sağlam sağlam.
Hakem tutuşuna gittik arkadaşlar.
Ben onun yerini değiştirmek için
Ben yaptırıyorum.
İyi miyiz?
Dur.
sökmüştüm.
İyi misin?
Asmam sana getiririm direkt.
Kapat. Sadece burayı kapat.
Abdullah C ve Abdülsamet'in maçı.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Şunu kapat. Bekle.
Tamamlarız onu. Tamamlarız onu.
Ne yapayım?
Bunu kapat. Hazır. Başla.
Tamam kanka.
Tamam.
Bitti mi?
Abdülsamet.
Ama değmedi ki hocam.
Abdullah C dokuz oldu.
Hizaya gel.
Sinan'la Tunağan'ı attırıyoruz. Yok abi, o istediği yere koyabilir. Sadece çok geri aldıysa mesela biraz öne çeker ki nizam başlasınlar diye.
Hazır. Başla. Dur. Öne doğru çıktı. Bir dirsek oynadı.
Eklemleri maşallah.
Dikkat et. Dur. Birazcık şöyle düzel. Hazır. Ready go.
Ve Sinan Sinan alıyor.
Evet. Bağda güç farkı meydana çıktı.
Adil ve Mehmetcan yapıyor. Kaybeden sekiz arkadaşlar.
Bir böyle üstte kalırsa avantajsızlık olur. Hazır. Başla.
Aman aman güzel. Oo.
Bak.
Emrullah Semih.
Dur. Hazır. Ready go.
Çok güzel bir şekilde oradan kaçarsa maç olabilir. Az daha ortaya, evet tamam bitti.
Dur. Dur.
Abdülsamet Tunahan.
Çok dönüksün. Hazır. Ready go.
Yapabileceği en iyi şeyi yaptı. Anlamadan mı bilmiyorum ama büküp yaptı.
Bir vurdu. Sen bırakınca bir daha gitti.
Mehmetcan Semih. O yüzden zaten güçlü ya.
Hazır. Başla.
Aslında çok güzel maç.
Tamam. Bak.
Kim aldı?
Demin değmedi ama
Mehmetcan değil mi?
tebrik et.
altı beş oldu Semih.
Eski süreleri senden iyi.
Sinan Oğuzhan.
Senden daha güzel. Çıksın o. Onun. Şurayı biraz düzelt. Hazır. Başla.
Çok enteresan bir maç oldu. Oğuzhan artılarda bekliyor.
Hatta sen daha da önce çıktın ondan. Farkında mısın?
Sinan burada bekliyor.
Ama orada bir şey oldu. Böyle bir kaldınız yani.
Mehmetcan ve Abdülsamet. Kaybeden dördüncü.
Abdülsamet gel. Kimle?
Mehmetcan ve Abdülsamet.
Mehmetcan.
Sokak, sokak her şey normal. Fıçı koyarım, fıçı.
Son dört, kaybeden dört arkadaşlar. Kazanan yarı final.
Birazcık böyle çevirin. Birazcık düzelt. Düzelt. Hazır. Çok üstesin.
Geçen sokağın kralında bir oldu ama.
Hazır. Başla.
Geçen sokağın kralında bir olmuştu.
Dur. Dur. İki tarafa birden dirsek.
İki tarafında evet.
İkinizin de oynadı arkadaşlar. Faul yok. İki tarafta da fauller eşitlenmiş oluyor. Yok. Ömer iyi üşüdük bugün değil mi? <laughs> İyi üşüdük. Birazcık düzelt.
Allah'tan yağmur yağmadı.
Çevir. Biraz şunu aç. Hazır. Çevir biraz. Hazır. Hakem tutuşu.
Şey yapacağım abi.
Başla.
Bekle bekle öyle bekle öyle bekle öyle bekle. Bekle bekle.
Bak.
Bağa kaçtı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatır çatır maçlar oluyor. Sokağı inletiyoruz.
<laughs>
Devam ediyoruz. Buyurun. Masaya alayım. Başla.
Yakaladı. Aynen yakaladı. Bravo, bravo. Mehmetcan Mehmetcan dört oldun. Tebrik ediyoruz.
Dur. Dur.
Abdülsamet burada.
Oğlum çekmeyin bunu, gerdirdiniz mi? Çekemiyorum ben. İkisi de gerdirmiş, çözemiyorum.
Abdülsamet bir üç dört dakika dinlen. Şey yarı final maçına çıkacaksın. Kazanan finale çıkacak.
Arkadaşlar şimdi yarı final, Finale çıkıyor.
Siz ikiniz az dinlensin o. Kendine gelsin.